Kur'an Metni Çalışmasında Aşamalar. Yazan Arthur Jeffery, çeviren Ece Paköz. Kahramanmaraş Sütçü İmam İlahiyat Fakültesi Dergisi. Aralık 2008 yılı, sayfa 147 ile 161 arası. Sanırım planın kökenleriyle ilgili bir sözle başlamak iyi olacaktır. Bu da Kur'an üzerine kritik tefsir yapan İslami çalışmaların en acil ihtiyaçlardan biri olan merhum Kenan Sel tarafından yıllar önce Madras'ta kendisine yapılan bir önermeyle yaygınlaştı. Çokça karşımıza çıkan Ortodoks Müslüman tefsirleri ve Ahmediye Hareketi'nin rakip ekolleri okulları da Kur'an'ı savunan tefsirlerle Kur'an'ı Hristiyan arka planlı insanlar için daha akla uygun hale getirmekle meşguldüler. Ama ihtiyacımız olan modern oryantalistler tarafından yapılmış çalışmayı temsil eden, aynı zamanda Kur'an'ı açıklayan modern eleştirel araştırmalarının metotlarını uygulayan kritik bir tefsirdir. Kur'an teolojisi üzerine bir ön çalışmanın yapılması gerekliliği ortadayken, Kur'an öğretimi gelişiminin önemini bize getirecek olan ve tefsire sindirilmeye uygun materyal yığınlarını düzenleyecek, güvenilir bir projeyi mümkün kılan böyle bir tefsir için doküman toplamada önemli hiçbir ilerleme yapılmadı. Şimdi böyle bir baskı eser yok. Guyme'nin Muhammed'inin Münster 1895 ikinci bölümünde System der Koranischen Teologisi oldukça yetersizdi ve Sacco'nun çalışması Le Grande Danse Religieuse di Maometto ortaya çıktığında Roma 1922, yazarın görev için yetersiz bir şekilde hazırlandığını kanıtlıyordu. Bu yüzden bu ihtiyacı doldurma çabasına girişmek gerekliydi. Eski Grimm-Thayer ya da daha yeni Milligan-Morton sözlüğünün Yeni Ahit'te olduğu gibi yeterli bir Kur'an sözlüğüne sahip olana kadar bir çalışmanın yazılamamasının farkına varılması uzun zaman almadı. Başka bir deyişle yeterli hiçbir Kur'ani sözlük çalışması yapılmamıştı. Yerel tefsirlerdeki çok küçük bir çalışma, Kur'an'ın teknik dini sözlüğü hususunda onlar ne kadar ilgili olduklarını göstermek için yeterliydi ve metinlerin orijinal anlamlarını keşfetmektense kendi günlerinin İslami ve hukuki tartışmaları ışığında Kur'an ayetlerini yorumlamaya ne kadar yatkın olduklarını gösteriyordu. Ayrıca yerel sözlükler Kur'ani sözlüğe gelindiğinde genel olarak yararlı olmaktan uzaktı ve bir kural gibiydi. Bağımsız inceleme olmadan Hazreti Muhammed'in kullandığı terimlerle tam olarak ne demek istediğini anlamak imkansızdır. Kur'an'ın teolojik tasavvurlarının gelişimini tartışabilmeden önce Kur'an'ın sözlüğünün ayrıntılı bir incelemesini yapmalıyız. Kur'an'ın yabancı sözlüğü üzerine 1925-26 yıllarında yazılmış bir tez yoluyla bu çizgide bir ön çalışma yapıldı. Maalesef basım masrafları yüzünden hala yayımlanamadı. Bu çalışma Kur'an'daki bütün teknik ve kültürel terimleri, yani Kur'ani sözlükteki Arapça olmayan ögeleri, İbranice, Aramca, Süryanice, Etiyopya dili, Farsça ve diğer kökenler açısından ele almıştır. Ama bu göstermiştir ki bir bilimsel tavırla Arapça ögenin çalışmasını ele almadan önce kritik bir Kur'an metnine sahip olmalıyız.
Hadisin metne göre bir formu bilindiği zaman standart Kur'an metnini sözlük yapmanın küçük bir faydası vardır. Ama bunların birçoğu elimizde olandan daha eski biçimi temsil eden binlerce ve binlerce metinsel varyantlardır. Bugüne kadar Kur'an'ın hiç kritik bir metnine sahip olmamamız çok şaşırtıcı bir gerçektir. 1530'da ya da Venedik civarlarında Paganini Brixensis tarafından yayımlanan metin ne tarz bir metindi söyleyemiyoruz. Kur'an metninin bu ilk Avrupa basımına gelince Papa'nın emriyle tamamen yok edildi. Abraham Hinkelmann 1694'teki ve Ludovico Marraccio'nun 1698'deki basımları o tarihte endüstrinin abideleriydi. Ama doğal olarak herhangi bir kritik temel üzerine kurulmamıştır. Füge'nin sıklıkla yeniden basılan 1834'teki basımı hemen hemen bütün batılı bilim adamları tarafından hala kullanılır. Ama güzel ve dikkatlice basılmış metin olmasına rağmen kritik amaçlar için yararsızdı. Kritik bir düzenlemesi yoktu. Ama bundan daha kötüsü imlada ve okumada doğuya özgü geleneklere uyum göstermedi ve bugüne kadar hiç kimse ne olduğunu keşfedemedi. Kur'an'ın doğuya özgü taş baskıları çoktur. Bunların büyük çoğunluğu Asım'dan gelen Hafs'ın geleneksel metnini az ya da çok doğrular. Asım İslam metnini temsil ettiği söylenen Kufe ekolünün üç rivayetinden en çok bilinenidir. Kuzey Afrika'da taş baskıları genellikle Nafi'den Verş'e gelen metin geleneğini izler. Yani Medine ekolünün geleneğini. Ebu Amr'dan gelen Edduri'nin metin geleneğine göre, yani Basra ekolü geleneğine göre yazılmış Kur'anlar olduğunu duydum. Bir kuşak öncesine kadar Sudan'da bu gelenek izleniyordu ama meğer hiçbir metnin bu geleneğe göre taş baskısı yapılmamış. Dönemin metniyle Hafs metninin taş baskıları kademeli bir şekilde günün alışılmış yazımına dönmüştü ve böylece o geleneği tam bir şekilde anlatmıyordu. Ama 1923'te Mısır hükümeti Müslüman alimleri yazı işleri yöneticiliği altında bir standart basım yayımladı ve bu basımda orijinal Hafs geleneğini mümkün olduğunca aynı kalacak şekilde çoğaltma girişimi yapıldı. Geleneğin en eski kaynaklarına gitmek yerine modern kıraat çalışmalarının kullanılması yüzünden editörler kendi çabalarında çok başarılı olamadılar. Ama onların basımları yine de Doğu'da bugüne kadar üretilmiş kritik basıma en yakın olanıdır. Ancak metin kritiğini içermez. Son yüzyılın ortasında basılan bazı kazantaş baskılarında kenar boşluğu üzerinde 7'nin 7 harf çeşitli okumaları verilmiştir ve bunlar ayrıca Kazan metninden alınan Hindistan'a ait taş baskılarda da görülmüştür. Bu okumalar çoğunlukla hatalı ve çoğu da yanlıştır. Hinkelmann 1323'te Yahudi takvimine göre Tahran'da ortaya çıkan bir taş baskı bir eski Kufi metninin önemli bir kısmını Hafs metniyle birlikte verir ve kenar boşlukları üzerinde de 7 imamın kıraatlerini çok da doğru olmayan şekilde verir. Kısaca Kur'an metninin tarihi budur. Hazreti Muhammed vefat ettiğinde herhangi bir resmi biçimde onun vahiyleri toplanmamıştı. Neticede neyin ortadan kaldırılıp neyin kaldırılmadığını açığa kavuşturmak için böyle bir toplamayı yapmayı düşünmüş olması olasıdır.
Ama bu yapılmadan vefat etmiştir. Vahiylerin bölümleri yaşamı süresince ashabı tarafından kaydedilmiştir. Bölümler ezberlenmiştir ve gerçekten bazı bölümler açık bir şekilde cemaat içinde namazda okunan dua biçiminde kullanılmıştır. Ölümünden sonra ashabından birkaçı bilinen tüm vahiyleri toplama çabasına girdiler ve el yazması kitap biçiminde onları kaydettiler. İbn Mesud, Ubey bin Kab, Ali, Ebu Bekir, Ebu Musa el-Eşari, Miktat bin el-Esved vesairenin musafları biliniyordu ve bu sahabelerin adlarıyla zikrediliyordu. İslam'ın yayılması ve metropolit merkezlerin kurulmasıyla Kur'an'ın yazılı formuna sahip olma ihtiyacı kaçınılmaz oldu ve Mekke, Medine, Şam, Kufe ve Basra merkezlerindeki mushaflara ne ad verileceği hususu gündeme geldi. Bu mushaflar arasındaki farklılıklar bir skandal olmaya başlama ve İslam içinde kuvveti bozma tehlikesindeyken 3. Halife Osman, Medine'ye ait metni kutsal sayma çabasında bulunmuştur. Bu metnin tam olarak yazılmış kopyaları metropolit merkezlere gönderilmiş ve diğer tüm metinlerin yakılması emredilmiştir. Elimize geçen tüm eski Kufe'ye ait el yazmaları açık bir şekilde genellikle katiplerin kaprisleriyle kaydedilmiş olması muhtemel diğer varyantlarla aynı olduğunu gösteriyordu. Osman'ın çalışması sesli ünlü harfler içeren metni standartize etme amacındaydı. Osman'ın döneminden uzun zaman sonra varyant geleneklerinin öğrenilenler arasında hayatta kalması bunun kanıtıydı. Ubey'in ya da İbn Mesud'un metinlerindeki kıraatlere göre bir miktar materyali bir araya getirebiliriz. Sadece bir tip metin kopyalanmaya devam ettiği için şu açıktır ki sadece filolojik ve teolojik ilgisi olan daha eski kodlardan bazı okumalar elde kalabilecektir. Bu sessiz harfleri içeren metin işaretlenmemiştir. Kelimenin başında ya da ortasında bir B'yi bir T'den, bir S'den, bir N'den ya da bir Y'den ayıran hiçbir şey yoktur. Benzer olarak F ve Gaf, C, H ve H, S ve D, R ve Z, Sin ve Şın, D ve Z, peltek, T ve Z ayırt edilemez. Osman'a ait standart metinde ilk yazılan metin bile gösterilen yönteme göre farklı varyant kıraatlerin çoğunlukta olduğu görülür. Bunun yanı sıra sessiz harflerle kelime oluşturulduğunda bile lin harfleri, harfi lin, yarı ünlü çok farklı şekillerde okunabilir. Böylece değişik metropolit merkezlerde metnin nasıl seslendirilmesi ve okunması gerektiği konusunda çeşitli kıraat ekolleri oluştu. Bu, genel olarak nesiller boyunca sistemleri insanlar tarafından izlenen bazı büyük dilcilerin çalışması sonucudur. İnsanların iki şeyi ezberlemesi gerekmekteydi. İlki harflere göre kıraat, ikincisi de sesli harflere göre kıraat. İslami 2. ve 3. yüzyılları otoritelerinin okuduk ki bazıları el-ihtiyar fil hurufa sahiptiler. Yani kendi rivayetlerine, tercihlerine göre huruf, kıraat ne olmalıysa ona göre okudular. Tuhaf olan şu ki birçok durumda görüyoruz ki bu ihtiyar tercih sessiz harfler içeren standart metninin olası noktalaması arasında kendini sınırlandırmıyor.
Ama bu metin genellikle bununla birlikte sessiz harfler içeren değişik bir metin sunar. Bu durum bazen hataların düzeltilmesini ya da Osman'a ait metnin zarafetsizliğini gösterir. Çoğunlukla görülüyor ki Osman'a ait okumaların yanı sıra değişik metropolit merkezlerde eski metinlerin okunmalarının bazıları hayatta kalmıştır. Ama standart metnin otoritesi her zaman olduğu gibi doğal olarak ilerledi ve bu çeşitli kıraatler sadece ayrıntılar merak olarak kayıta geçti. 3. yüzyılın sonundan önce ekoller arasındaki temel farklılıkları oluşturan tüm niyetler ve amaçlar sessiz harfler içeren metinlerin okunması meselesinde sabitlenmiştir. Giderek bu varyasyonlar kendilerini Mekke, Medine, Şam, Basra ve Kufe'deki Kur'an'ı öğrenmelerin büyük ekollerinin gelenekleri olarak belirginleştirildi. Bir süre için Humus kendi kendine bir ekol geliştiriyor gibi göründü ama hemen Şam'dakiyle birleşti. Sonra da kendilerine güvenilir, ünlü kurraların isimlerini eklediler. Hicri 322 yılında Büyük Kur'an Otoritesi İbn Mücahit Bağdat'ta vezirler İbn İsa ve İbn Mukla'nın hükümleriyle kıraatlerine resmi olarak izin verilen metinleri kabul ettirmeyi başardı. Diğer tüm harflerin kıraatlerin okunmasının yasak olmasıyla Osman'a ait olan sadece bir kıraatin kesin kutsallığı değil, aynı zamanda 7 harfin okunmasındaki varyasyonların bir sınırlaması oluştu. İbn Mücahit tarafından seçilen 7, Medine'nin Nafisi, ölüm 169, Mekke'nin İbn Kesir'i, ölüm 120, Şam'ın İbn Amir'i, ölüm 118, Basra'nın Ebu Amr'ı, ölüm 154, Kufe'nin Asım'ı, ölüm 128, Kufe'nin Hamza'sı, ölüm 158 ve Kufe'nin El-Kisaisi'dir, ölüm 182. Bu listedeki tuhaflık Kufeli 3 Kur'an'ın seçimindedir. El-Kisai seçimi İbn Mücahid'in bazı kişisel tercihlerinden dolayı gibi görünüyor. El-Kisai'nin gramerci olarak güçlükle büyük, hak edilmiş ünü vardı ama onun Kur'an okumaları genelde Hamza'nınkileri izler ve Hamza'nınkinden ayrıldığı yerde onun kıraati nadiren bir önem taşır. Bazıları Kufeli Halef'in ölüm 229 lehine, bazıları da Medineli Ebu Cafer'in ölüm 130 lehine iken büyük bir çoğunluğun düşüncesine göre Basra'nın Yakub'u ölüm 205 kendi yerinde seçilmiş olmalıdır. Böylece İbn Mücahid'e rağmen 10 kıraate kadar metnin ezberlenmesi ve kıraati sürdürüldü. Bunların yanı sıra kıraat alimleri Mekkeli İbn Muhays'ın ölüm 123, Basralı El-Yezid ölüm 102, Basralı El-Hasan ölüm 110 ve Kufeli El-Ameş tarafından ölüm 148, 14 kıraate çıkarıldı. Şu an görüyoruz ki biz iki çeşit Kur'an metnine sahibiz. Kabul edilmiş olan standart kutsal kitapta geçen İbn Mücahit tarafından cem edilen 7 harfin varyasyonlarından oluşan ve 10 kıraatteki otoriteden daha az bir oranla ve kabul edilmemiş kutsal kitapta geçmeyen teknik olarak şaz olarak bilinen tüm diğer varyasyonlardan oluşan kutsal kitapta geçen tanımlamasına en çok yaklaşan 14 yapan 4'ten olanlar.
Doğal olduğu gibi 7 kıraatten her birinin okumasına göre bizim hala ekoller arasında gelenek farklılıklarımız var. Ama gelecek yüzyıl Ortodoks geleneğine göre 7 kıraatinin her birinden 2 tarik ravi seçilmişti. Ve bu rivayetler, gelenekler kitap formuna getirildiğinde sadece bu iki tarik kullanılmıştır. Böylece şu sisteme sahip olduk. Verş, ölüm 197 ve Kalun'a göre ölüm 220, Medine'nin Nafi'i, Elbezzi ölüm 270 ve Kumbul'e göre ölüm 280, Mekkeli İbni Kesir, Hişam ölüm 245 ve İbni Zekvan'a göre ölüm 242, Şam'ın İbni Amri, Edduri ölüm 250 ve Es-Susi'ye göre ölüm 261, Basra'nın Ebu Amr'ı, Hafs ölüm 190 ve Ebu Bekir'e göre ölüm 194, Kufe'nin Asım'ı, Halef ölüm 229 ve Hallad'a göre ölüm 220, Kufe'nin Hamza'sı, Edduri ölüm 250 ve Ebul Haris'e göre ölüm 261, Kufe'nin El-Kisaisi. Bunların daha önce de işaret ettiğimiz gibi sadece Nafi'in Varş'ının, Asım'ın Hafs'ının ve Ebu Amr'ın Edduri'sinin sistemleri elde edilmiş ve büyük ölçüde kabul edilmiş görünüyor. Ve tam olarak açıklanmayan bazı nedenlerden dolayı Hafs'ın sistemi Kur'an metni Textus Receptus oluşunca tüm diğerleri üzerinde hızlıca bir üstünlük kazandı ve bugün Tripoli'den Morokko'ya, Kuzey Afrika'nın geniş bir alanı dışında her yerde kullanıldı. Hicri 5. yüzyılın başlarında 7 kıraatin sistemleri kitap formuna getirildi. Bu kısmın önemli bir çalışması Endülüs bilim adamı Verş'in sistemini izleyen Eddani'nin ölüm 444 Etteysir'idir. Etteysir, Eşşatibi tarafından ölüm 590 şiileştirilmiştir. Hirzül Emani isimli bu çalışma ayrıca genel olarak Eşşatibiye olarak da bilinir ki bunun üzerinde sayısız çalışmalar yapılmıştır ve hala Müslümanlar tarafından Kur'an metni çalışmalarında kullanılan ana kaynaktır. Kur'an'a kritik bir basım hazırlama görevi bu yüzden iki aşamalıdır. İlki bazı formlarının metnin kendisine göre sunulması, ikincisi standart canon olan ve olmayan çeşitli okumaları içeren Arap edebiyatının tüm etki alanı üzerine yayılmış tüm bilgilerin sıraya konulması ve toplanmasıdır. Yazar yıllar önce ilk Kur'an'la ilgilenmeye başladığında çeşitli kıraatleri toplamaya başlamıştır. Ama 1926'da kaydedilmiş çeşitli kıraatleri toplamak için tüm Arap tefsirleri, sözlükleri ve dil bilimsel çalışmaları aracılığıyla araştırmalarına başlamıştır. Aynı yılda Profesör B. Strasser, Geschichte des Kur'an tekstinin ilk fasikülünü yayımladı ve bizim çalışmalarımızın benzeri olduğu açıktı. 1927'de Münih'te karşılaştık ve bir gün Kur'an metni tarihinin tam olarak açıklanmasına yardım edecek tüm materyallerin birleştirilmesi için büyükçe bir plan üzerine birlikte çalışmaya karar verdik. Beat Strasser, metnin tarihine ışık tutacağını umduğu Kur'an'ın tüm eski kufi el yazmalarının fotoğraf arşivleri için materyal toplamaya başlarken farklı kıraatleri toplama ve metnin basımını hazırlama görevini sürdürdüm. Daha sonra farklı varyantları içeren büyük bir cilt oluşturmak amacıyla kaynaklarımızı birleştirdik.
Bu arada yapacak çok ek iş kalmıştı. İhtiyacımız olan birçok kaynak kitap el ile yazılmış durumda ve bazıları aslında yeni bulunmuştu. Beaşit Hasea'nın bir öğrencisi Dr. Otto Pietzel, bizim henüz sadece Haydarabad'dan çok basit bir taş baskısına sahip olduğumuz Ettani'nin ünlü Et-Teysir'inin kritik basımı üzerine zaten çalışıyordu. Bu Et-Teysir 1930'da Bibliotheca Islamica'da yayımlandı. Bunu 1932'de Ettani'nin El-Muknisi'nin aynı seri basımı izledi. İkisinin editörlüğünü Dr. Pietzel tarafından yapıldı. Bu arada 1927'de Şam'da İbnül Cezeri'nin iki geniş ciltten oluşan Kitab-ı Neşri fil Kıraatil Aşri isimli eserinde ilk kez 7 kıraatin ve 10 kıraatin okunuşu üzerine çalışması görülmüştür. Yani sahih kıraatler bakımından neredeyse orijinal kaynaklara ulaşma durumundayız. 1928'in kışında Profesör Beaşit Hasea Kahire'de birkaç ayını geçirdi ve burada korunmuş Kufi nüshalarının fotoğraflanmasına başladı. Ayrıca şahıs kıraatler üzerine İbn Haleveyh'in eserinin kritiğini yaparak büyük ilerleme kaydetti. Bu durum bize Ettani'nin Et-Teysiri'nin kıraat farklılıkları öğretisinde olduğu gibi İbn Mücahid'in bu konuda yazdığı eseri üzerinde düşünmemize sebep oldu. Ayrıca İbn Cinni'nin Muhtasabı'nın el yazmalarından şahıs kıraatlerle ilgili elde ettikleri meşhur dilcilere referans oldu. Almanya'ya geri dönmeden önce İbnül Cezeri'nin Tabakatul Kurrası'nın Kahire basımı için ayrıca düzenleme yaptı. Eski Kur'an otoritelerin hepsinin biyografilerini veren geniş bir çalışmaydı. Bu ve daha önemlisi isnatların tariklerle kaynağına nasıl ulaştığını gösteriyor. Onun başka bir öğrencisi Dr. Eisen muhtasar olarak yayımlanacak olan Ebu Ubeyd'in Kitab-ı Fedailil Kur'an'ının basımı üzerine gayret sarf etti. Bu arada eski kaynaklar için araştırma sürdü. İbn Haleveyh'in çalışmasının Beaşit Hasa'nın çalışması ışığında ilerleyerek İbn Ebu Davud'un kayıp Kitab-ı Mesahifi'nin iki el yazmasını keşfetti ve daha yakın bir tarihte El-Ukberi'nin İrab-ı Kıraati Şazesi'nin güzel eksiksiz bir el yazmasını meydana çıkardı. 1930'un sonbaharında Dr. Pietzel İstanbul'u ziyaret etti ve orada birçok kütüphaneyi dikkatli bir biçimde inceledi. Kur'an tarihi metni hakkındaki büyük araştırmaların birçok el yazmasını ortaya çıkardı. Ayrıca uzun çalışma yılları için materyal sağladı. Ayrıca doğuda diğer kaynak materyaller zaten ortaya çıkmıştı. 1932'de Kahire'de El-Halebi'nin şirketi, Yemenli bilim adamı Es-Sevkani'nin tefsirinin basımını tamamladı. Bu tefsir kıraat farklılıkları konusunda oldukça zengindi ve özellikle yararlıydı. Çünkü görünüşe göre artık bizim için ulaşılmaz olan kaynaklara yazar erişmişti. Ayrıca aynı şirket Ebu Same'nin Şatibiye üzerine ünlü eski eserini yayımlamıştı. Yani İbrazül Meani min Hırzil Emani adlı eseri Kur'ani bilim adamı Ettebba tarafından hazırlanan iki çalışmanın kenar boşluğundadır.
Biri Şatibiye'nin en önemli eseri, diğeri ise 10 kıraatı hazırlayanın ayrıca 3 kıraat daha ilave ettiği çalışmasıdır. Beşitgase aslında modern Müslüman alimlerin kıraat çalışmalarının bütününü yayımlamaktaki ilgilerini desteklemeye niyetliydi. En azından onların bakış açısından olanlar ortodoks olarak düşünülecekti. Ettani'nin Camiül Beyanı, El-Kastallani'nin Letaifül İşaratı, Ebu Ali el-Farisi'nin Kitabül Hüccesi, İbn Fehham'ın Kitab-ı Tecridi, El-Ferra'nın Meanil Kur'an'ı, Ebu Masar et-Tabari'nin Sukularusu ve diğerleriyle karşılaştırılınca en hacimli ve en önemli çalışmadır. 1933'ün yazında ben Oxford'da Bodleian Kütüphanesi'nde planımızın küçük bir konusu üzerine çalışırken Berchtesgaden, Bavarya Alplerindeki yaz tatili sırasında bir dağcılık kazasında kayboldu. Onun ölümü İslami ve Kur'ani çalışmalar için genelde çok büyük bir kayıptır ve bu kaybın telafisi mümkün değildir. Kışın Kahire'ye geri dönüş yolunda Münih'te şu an Berchtesgaden'ın çalışmasını devam ettiren, birlikte en iyi düzenlemeleri yapmış olduğumuz, planı birlikte devam ettirebileceğimiz Dr. Pietz ile biraz zaman geçirmek için durdum. Dr. Pietz, Geschichte des Kur'an-Text'in 3. fasikülünü bitiriyor. İbn Haleveyh'in basımı bitti. Ayrıca orijinal olarak benim de üzerinde çalıştığım Zeyl şu an ayrı ayrı muhtemelen İslamika'da görülmektedir. Dr. Pietz, Kufi kodları ve metnin tarihi için diğer materyalleri arşivinde toplamaya devam edecek. Ben de metne ek bilgilerin bulunduğu kısımla birlikte hazırlayacağım ve ayrıca çeşitli okumalar üzerine notların neşredilmesini deneyeceğim. Gerçi bu sonrakini büyük bilgin ve eleştirel zekaya sahip Profesör Berchtesgaden olmadan yeterli bir biçimde nasıl olacak onu çıkaramıyorum. O halde bu plan nasıl ayakta duracak? Metin için temel olarak Fügel'in metniyle başlamak benim asıl niyetimdi ve metnin en eski muhtemel biçiminden çıkarım yapma çabasındaydım. İki güçlü hedef vardı ama bunun için öncelikle kaynakların durumu sebebiyle çalışmanın geniş bir kişisel parçası olmalıydı. Böyle belki Fügel'den daha iyi olmayacaktı. İkinci olarak Müslümanlar için tamamıyla kabul edilemez olacaktı. Metne gelince, bir çeşit doğuya özgü metnin sürekli olarak basılması için tek makul plandır ve onlar arasında açık olan genellikle kabul edilmiş olan Hafs'ınkidir. Bu metin Hafs'ın kıraati hakkında bizde olan en eski kaynaklara göre tertip edilmiştir ve Fügel'in numaralandırmasıyla Kufi ayet numaralandırmasına göre basılacaktır. Ama ayrıca da senetlerin uygunluğuna da dikkat edilmiştir. Durak yerleri ve ayetler de belirtilecektir ve kenar boşluklarında İncil'in referanslarında olduğu gibi kenarda yazılı referanslardan bir tercih olacaktır ve bu paralel pasajlar için referansları kolaylaştıracaktır.
Her sayfanın dibinde yayımcı tarafından metnin altına eklenen ek bilgi bulunan bir bölüm olacaktır. Tefsirlerden, sözlüklerden, hadisçilerin çalışmalarından, din bilimcilerden, dil bilimcilerden ve hatta bazı adab kitaplarından özenle seçilmiş, ayrılmış binlerce çeşitin hepsi her bir çeşit için aktarılmış, kurra ya da kurralara işaret eden sembollerle verilecektir. Bilinen sahih kıraatlerin yani 7 imamın kıraatinin daha önce okunup okunmadığını değişik rumuzlarla göstermesi umuluyor. Ayrıca söz konusu kıraatlerin hangi okul ya da okullardan geldiğini gösteren bazı sembolik yollar düzenlemek mümkün. Yayımcı tarafından metin altına eklenen bu bölümün tamamı basılmış ve basılmamış Arap literatürü olması sebebiyle eksiksiz olması umulamaz. Ve tüm bu toplanmış şeyler insanüstü bir tarama işi gerektirir. Ama ulaşılan mevcut tüm önemli kaynaklardan yararlanılmıştır. Alman okuyucularının Nöldeke'nin Geschichte des Kur'ans adlı eserinin ikinci basımından yararlandıkları gibi İngiliz okuyucularının da yararlanması için metin içinde bir giriş yazılması umuluyor. Tefsirin doğası gereği ortaya çıkan ek bölüm haşiyelerin cildiyle birlikte basılacaktır. Okuyucular için verilen ek bilgilerin olduğu bölümdeki sembol okunuşuyla sade alıntılar birçok durumda Kur'an uzmanları için yararlı olacaktır. Ama bu bölümü kullanan öğrencilerin büyük çoğunluğu daha fazlasını isteyecektir. Bu, okumaları açıklamak, kökenleri tartışmak, kaynak ve meal amaçlıdır. Bu da ek açıklamalar sayesindedir. Ve ayrıca bu ek açıklamalar rivayetlerin muhtelif tarikleri hakkında araştırmaya ve düşünmeye sevk eder. Dördüncü baskının Kur'ani sözlük içermesi planlanıyor. Bu dört baskıdan ayrı olarak eğer para ve zaman olursa baskıların başka serilerinin yayımlanması planlanıyor. Profesör Bergstrasser Studien zur Geschichte des Kur'an-Text'inin içinde İbn Cinni ve İbn Haleveyh üzerine çalışmasından söz etmiş olduğu gibi önemli olan serilerini yayımlamayı düşünüyordu. Bu tip seriler için zorunluluk hala mevcut. İbn Ebi Davud ve El-Ukberi'nin el yazmaları şimdiki yazar tarafından yakın bir tarihte açıklığa kavuştu. Mabani'nin, İbnül Enbari'nin Vakıf ve İptidası'nın ve benzer çalışmaların Berlin el yazmasının ilgili bölümü yayımlanmalıdır ve bu kayıp kıraat kitapları için şimdi yapılan yoğun araştırmalar yayımlama isteyen metinleri bize geri getirmede, kurtarmada kesinlikle bir başarı elde edecektir. Ayrıca Kufi kodların arşivinin erken basım gerektirecek sürprizler barındırması da olasıdır. Bu yüzden plan, Studies in the Text of Quran serilerinin yayınına daha ciddi, olduğu yerde bir bakmaktır. Kullanılabilir hale geldiğinde öğrencilerin ellerinde yer alabilir. Bu Kur'an planının şu anda durduğu yerdir. Bunu kısmen ya da tamamen sonuçlandırıp sonuçlandıramayacağımız ise tabii ki başka bir soru.